Şimdiye kadar pek başarılı olamadım dedi. Elini uzattı. Seni tekrar gördüğüme sevindim Arthur diye ekledi. Arthur aniden bastıran bir duygusallık ve şaşkınlık içinde başını sağa sola salladı. Yıllardır hiç kimseyi görmedim dedi. Tek bir kişi bile. Nasıl konuşulduğunu bile zorlukla hatırlayabildim. Sözcükleri unutup duruyorum. Pratik yapıyorum. Anlıyor musun? Şeylerle konuşarak pratik yapıyorum. Şeylerle. Onlarla konuşursan seni deli sandıkları şu şeyler nedir? Hani 3. George gibi. Krallar mı diye önerdi Ford. Hayır hayır dedi Arthur. 3. George'un konuştuğu şeyler demek istiyorum. Allah aşkına her yanımız onlarla dolu. Yüzlercesini kendim ektim, hepsi öldüler. Ağaçlar. Ağaçlarla konuşarak pratik yapıyorum. Bu ne için? Ford hala elini uzatmış bekliyordu. Arthur hiçbir şey anlamadan bu ele baktı. Elimi sık ve salla diye hatırlattı Ford. Arthur ilk önce tedirgin bir şekilde sanki sıktığı el bir balığa dönüşecekmiş gibi davranarak bu isteği yerine getirdi. Sonrasında taşkın bir rahatlama seli içinde Ford'un elini iki eliyle birden çılgınca kavradı. Salladı, salladı, salladı. Bir süre sonra Ford artık ellerini ayırmanın şart olduğuna karar verdi. Sonra birlikte yakınlardaki bir kayalığın tepesine tırmandılar ve çevrelerindeki manzarayı incelediler. Golgafrinchanlara ne oldu diye sordu Ford. Arthur omuz silkti. Çoğu 3 sene önceki kışı atlatamadı dedi. Ve bahara sağ çıkmayı başaran birkaçı da tatile ihtiyaçları olduğunu söyleyerek bir salla uzaklaştı. Tarihe göre kurtulmuş olmaları gerekiyor. Hıh dedi Ford. Vah vah. Ellerini kalçalarına dayayarak etrafındaki bomboş dünyayı bir kez daha seyretti. Birdenbire içi enerji ve bir şeyler yapma duygusuyla dolmuş gibiydi. Gidiyoruz dedi, heyecan ve enerjiyle titreyerek. Nereye, nasıl dedi Arthur. Bilmiyorum dedi Ford. Ama artık zamanın geldiğini hissediyorum. Bir şeyler olacak, yola çıkmak üzereyiz. Sesini alçaltarak bir fısıltıya dönüştürdü. Yıkamada dedi, bir kargaşa saptadım. Gözlerini keskin bir bakışla uzaklara dikmişti. Rüzgarın saçlarını çarpıcı bir biçimde geriye doğru üfürmesinden mutlu olacakmış gibi görünüyordu. Ama ne yazık ki bu sırada rüzgar az ötedeki birkaç yaprak parçasıyla oyalanmakla meşguldü. Arthur ondan söylediğini tekrarlamasını istedi. Çünkü ne demek istediğini pek anlayamamıştı. Ford da tekrarladı. Yıkamada mı dedi Arthur. Uzay zaman yıkaması dedi Ford. O sırada birazcık da olsa esen rüzgara dişlerini göstererek. Arthur başını sallayarak duyduklarını onayladı ve ardından gırtlağını temizledi. Bir Vogon gemisinin otomatik çamaşırhanesinden mi söz ediyoruz yani diye sordu dikkatli bir şekilde. Ne hakkında konuşuyoruz? Uzay zaman sürekliliği içindeki dedi Ford, anaforlar.
Aşağıda açıklama var. Anaforlar diye çevrilen kelime Eddie'ymiş ve Arthur Eddie kelimesini bir insan ismi olarak algılamış. Ha diye tekrar başını sallayarak onayladı Arthur. O mu? Oha. Ellerini röpteşambrının ceplerine gömdü ve bilgiç bir edayla uzaklara baktı. Ne dedi Ford. E yani kim dedi Arthur? Bu Eddie dediğin herif tam olarak kim? Ford huysuz huysuz baktı ona. Dinleyecek misin diye terslendi. Başından beri dinliyorum dedi Arthur. Ama bunun bir faydası olduğuna pek emin değilim. Ford onu röpteşambrın yakalarından yakaladı ve sanki Arthur bir telefon şirketinin muhasebe bölümünde çalışan biriymiş gibi yavaşça, tane tane ve sabırla anlattı. Görünüşe göre dedi, dokuda dedi, bir takım kararsızlık havuzları dedi, oluşmuş gibi dedi. Arthur başını eğmiş, röpteşambrın Ford'un tuttuğu yerdeki kumaşına sersem sersem bakıyordu. Ve bu sersem bakışı sersemce bir soruya çevirmeyi başarmadan önce Ford atılıp ekledi. Uzay zaman dokusunda dedi. Ha şu dedi Arthur. Evet o diye onayladı Ford. Orada tarih öncesi yerkürenin bir tepesinde öylece dikilip inatla birbirlerinin yüzüne baktılar. Ve o ne yapmış dedi Arthur. Kararsızlık havuzları oluşturmuş dedi Ford. Öyle mi yapmış dedi Arthur gözlerini bir an bile kaçırmadan. Öyle yapmış dedi Ford benzer bir hareketsizlik içinde. İyi dedi Arthur. Anladın mı dedi Ford. Hayır dedi Arthur. Sessiz bir duraklama oldu. Bu sohbetin bana zor gelen tarafı dedi Arthur. Yüzünü sarp bir kaya karşısında beklenmedik güçlükleri zihninde tartan bir dağcının ifadesi kaplamaktaydı yavaş yavaş. Son zamanlarda yaptığım konuşmalardan çok farklı olması. Söylediğim gibi daha önce çoğunlukla ağaçlarla yapıyordum. Onlar böyle olmuyordu. Belki de yalnızca kara ağaçlarıyla yaptığım konuşmalar bunun dışında tutulabilir. Çünkü o konuşmalarda da bazen tıkandığım oluyordu. Arthur dedi Ford. Evet buyurun dedi Arthur. Yapacağın tek şey sana söylediğim her şeye inanman. Göreceksin çok çok basit olacak. Buna inanabileceğime pek emin değilim. Oturup düşüncelerini düzenlediler. Ford eta altı duyumatiğini çıkardı. Aygıttan bir takım zayıf vızıltılar gelmekteydi ve üzerindeki minicik bir ışık belli belirsiz kırpışıyordu. Pili mi zayıflamış dedi Arthur. Hayır dedi Ford. Uzay zaman dokusunda hareket eden bir kargaşa var. Bir anafor, bir kararsızlık havuzu ve bu havuzda bizim görüş mesafemiz içinde bir yerde. Nerede? Ford aygıtı yavaşça yukarı doğru hafif bir yarım daire çizerek oynattı. Minik ışık birden parladı. Orada dedi Ford kolunu öne doğru uzatarak. Orada, şu kanepenin arkasında.
Arthur baktı. Önlerindeki düzlükte üzeri şal deseni kadife kaplı bir Chesterfield kanepenin durduğunu gördüğünde öyle şaşırdı ki bu duruma hemen mantığını kullanarak karşı çıkmaya uğraştı. Aklına bir sürü yerinde soru hücum etmişti. Neden dedi, arazinin ortasında bir kanepe olsun ki? Sana söyledim ya diye haykırdı Ford ayağa fırlayarak. Uzay zaman sürekliliği içerisindeki anaforlar. Ve bu da onun kanepesi öyle mi diye sordu Arthur. Ayağa kalkmaya ve bu konuda pek iyimser olmasa da aklına tekrar sahip çıkmaya çalıştı. Arthur diye seslendi Ford. Bu kanepe senin ölümcül bir şekilde pelteleşmiş beyninin kavrayabilmesi için bir süredir uğraşıp durduğum uzay zaman kararsızlığı yüzünden duruyor burada. Bütünlükten sıyrılmış bir dalganın kıyıya fırlattığı bir uzay zaman enkazı o. Ne olduğu önemli değil. Onu yakalamamız gerekiyor. Buradan tek çıkış yolumuz o. Aceleyle kayalıklardan aşağı inerek mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde düzlüğe ulaştı. Yakalamak mı diye söylendi Arthur. Sonra Chesterfield'ın rüzgarın önüne katılmış gibi çimenlerin arasında bir aşağı bir yukarı dalgalanarak tembel tembel uzaklaştığını görünce şaşkınlık içinde kaşlarını çattı. Hiç beklenmedik bir neşe çığlığı atarak kayadan aşağıya atlayıp telaşla koşturan Ford Prefect'i ve mantıksız mobilya parçasını yakalamak için dalışa geçti. Çimenler arasında sıçrayıp kahkahalar atarak ve kanepenin yolunu kesmek için birbirlerine talimatlar yağdırarak çılgınca koştular. Güneş bir o yana bir bu yana sallanan çimenlerin arasında hülyalı hülyalı parıldıyor, geçtikleri yerlerdeki minik tarla fareleri deli gibi etrafa kaçışıyordu. Arthur kendini mutlu hissediyordu. Bir kerecik olsun gününün planlandığı gibi gitmemesinden memnundu. Daha 20 dakika önce aklını oynatmaya karar vermişti ve şimdi burada tarih öncesi yerkürenin kırlarında bir Chesterfield kanepeyi kovalamakla meşguldü. Bir o yana bir bu yana salınarak ilerleyen kanepe hem yanından geçip gittiği ağaçlar kadar somut hem de ağaçların arasında dolaşan bir hayalet gibi uçucu bir düş gibi görünüyordu. Ford ve Arthur düşe kalka kanepeyi kovalıyor ama o sanki kendi bildiği karmaşık bir matematiksel topografyayı izliyormuş gibi, ki öyleydi, ellerinden kurtulup zikzaklar çiziyordu. Onlar gene de izliyorlar, kanepe ise dans edip fırıl fırıl dönüyordu. Birden geri döndü ve bir felaket grafiğinin başlangıcına atlamak istercesine daldı. Arthur ve Ford bir anda üstüne çıkıvermişlerdi ve çığlık çığlığa bir itiş kakış içinde tutunmaya çalıştılar. Güneş bir an için karardı, sonra mide bulandırıcı bir hızla hiçliğin derinliklerine düşüp beklenmedik bir şekilde Londra'daki St. John's Wood'daki Lord's Cricket sahasında ortaya çıktılar. 1980'lerde yapılan Avusturya serisinin son test maçının bitmesine az bir süre vardı ve İngiltere'nin kazanması için yalnızca 28 sayı daha yapması gerekiyordu.
3. Bölüm. Galaksi tarihiyle ilgili önemli gerçekler No. 1. Günlük Yıldızlar Arası Haberci'nin Popüler Galaksi Tarihi isimli kitaptan alınmıştır. Kricket gezegenindeki gökyüzünün gece görüntüsü bütün evrenin en az ilgi çeken manzarasıdır. 4. Bölüm. Ford ve Arthur bir uzay zaman anomalisinden gelişigüzel yuvarlanıp kusursuz biçilmiş çimenlerin üstüne oldukça sert bir şekilde çarptıklarında Lord sahasında güzel ve keyifli bir gün yaşanmaktaydı. Kalabalıktan yükselen alkış yeri göğü inletti. Alkışlananlar onlar değildi gerçi ama yine de gayri ihtiyari eğilip selam verdiler. İyi ki de öyle yapmışlardı. Çünkü tam o sırada kalabalığın asıl alkışlamakta olduğu küçük kırmızı ağır top Arthur'un kafasının yalnızca birkaç milimetre üstünden ıslık çalarak geçmişti. Kalabalığın içinde bir adam yere yığıldı. Ford ve Arthur iğrenç bir şekilde etraflarında dönüyormuş gibi hissettikleri toprağa bir kez daha attılar kendilerini. Bu da neydi diye tısladı Arthur. Kırmızı bir şey diye tısladı Ford. Biz neredeyiz? Yeşil bir yerde. Şekiller diye homurdandı Arthur. Bana şekilleri söylemen gerekiyor. Kalabalığın alkışlarını hayretle bırakılan nefesler ve az önce gördüklerine inanıp inanmamaya henüz karar verememiş görünen yüzlerce kişinin münasebetsiz kıkırtıları izlemişti. Bu sizin kanepeniz mi dedi bir ses. Bu da neydi diye fısıldadı Ford. Arthur başını kaldırıp mavi bir şey dedi. Şekli ne dedi Ford. Arthur tekrar baktı. Şekli diye tısladı Ford'a. Alnında derin kırışıklıklar vardı. Bir polisi andırıyor. Orada çatık kaşlarıyla çömelmiş bir halde birkaç saniye boyunca beklediler. Polisi andıran mavi şey ikisinin de omuzuna hafifçe dokundu. Hey siz ikiniz gelin dedi şekil. Sizi bir görelim bakalım. Bu sözcükler Arthur üzerinde bir elektriklenme etkisi yaratmıştı. Telefonun çaldığını duyan bir yazar gibi zıpladı ve ansızın ürkütücü bir sıradanlığa bürünmeye karar kılmış görünen etrafındaki manzaraya bir dizi şaşkın bakış fırlattı. Bunu nereden buldun diye haykırdı polisi andıran şekle. Ne dedin dedi irkilen şekil. Burası Lord's Cricket sahası öyle değil mi diye terslendi Arthur. Onu nereden buldun ve buraya nasıl getirdin? Sanırım diye ekledi sonra elini alnına vurarak biraz sakinleşsem iyi olacak. Aceleyle Ford'un önüne çöktü. Bu bir polis dedi. Şimdi ne yapacağız? Ford omuzlarını silkti. Ne yapmak istiyorsun dedi.
Bana, dedi Arthur, son 5 yıldır rüya görmekte olduğumu söylemeni istiyorum. Ford bir kez daha omuzlarını silkti ve verilen emre uydu. Sen son 5 yıldır rüya görmekteydin, dedi. Arthur ayağa kalktı. Pekala memur bey, dedi. Ben son 5 yıldır rüya görüyordum. İsterseniz ona sorun diye ekleyerek Ford'u işaret etti. O da rüyamdaydı. Bunu söyledikten sonra üstünü başını silkeleyerek sahanın kenarına doğru uyuşuk uyuşuk yürümeye başladı. Derken röpteşambırını fark etti ve durdu. Ona uzun uzun baktı, sonra polisin üstüne atladı. Peki ben bu giysileri nereden buldum diye ulumaktaydı. Yere yığıldı ve çimenlerin üzerinde her yanı seyirerek yattı. Ford başını iki yana salladı. Çok kötü bir 2 milyon yıl geçirdi, dedi polise. Ve ikisi birlikte Arthur'u kanepenin üstüne yatırarak sahanın dışına taşımaya başladılar. Kanepenin yarı yolda ansızın kaybolması onları yalnızca çok kısa bir an için durdurdu. Bütün bu olup bitenlere kalabalığın verdiği tepkiler çok ve çeşitli olmuştu. Çevredekilerin çoğu olup bitenleri seyretmeyi kaldırmayarak radyodan dinlemeyi tercih etmişti. Bu ilginç bir olay Brian, dedi diğerine bir radyo yorumcusu. Sanırım sahada böyle esrarengiz bir cisimleşme olayı ne zamandır görülmemişti. Ah, aslında doğrusu daha önce böyle bir şey olduğunu hiç sanmıyorum, değil mi? Yani hatırladığım kadarıyla böyle bir şey olmamıştı. 1932'de Edgbaston'dakine ne dersin? Ama o zaman olan şey... Evet Peter, sanırım o zaman Wilcox'a karşı Canter kapalı tribünler tarafından atış yapmak üzere ilerliyordu ve tam o sırada izleyicilerden biri ansızın kendini sahanın ortasına atmıştı. İlk yorumcu bu sözleri kafasında tartarken biraz durakladı. Evet, dedi. Evet ama aslında bunda esrarengiz bir taraf yoktu, öyle değil mi? O adam aslında aniden cisimleşmiş falan değildi. Yalnızca koşarak sahaya fırlamıştı. Evet, bu doğru ama o adam sahada bir şeyin cisimleştiğini gördüğünü iddia etmişti. Ya öyle mi? Evet, tarif edişine göre sanırım bu bir timsahtı. Ya peki ama onu başka fark eden birileri olmuş muydu? Görünüşe göre hayır. O izleyiciden daha ayrıntılı bir tanım alınamadığı için üstünkörü bir araştırmayla yetinilmişti. Peki sonra o adama ne oldu? Sanırım birisi onu sahadan çıkarıp kendisine öğle yemeği yedirmeyi teklif etmiş ama o iyi bir yemekten henüz kalktığını açıklamıştı. Böylece olay kapanmış ve Warwickshire 3 sayıyla kazanmıştı. O halde bu son olayla aralarında farklı bir benzerlik olmadığı anlaşılıyor. Radyosunu yeni açmış olanlar için tekrarlayalım. İki erkek, sanırım oldukça hırpani giyimli iki erkek ve hatta bir kanepe, sanırım Chesterfield değil mi? Evet, Chesterfield. Az önce burada Lord's Cricket sahasının ortasında ansızın cisimleşiverdiler. Bununla birlikte bu kişilerin herhangi bir kötü niyetleri olduğunu sanmıyorum. Son derece sakindiler ve...
Pardon Peter ama sözünü bir saniyeliğine kesip kanepenin biraz önce yeniden kaybolduğunu söyleyebilir miyim? Evet, gerçekten de öyle. Güzel. Şimdi gizemin bir maddesi eksildi demektir. Yine de sanırım bu olay tam rekorlar kitabına geçecek cinsten. Özellikle de oyunun bu en heyecanlı anında ortaya çıkmış olması açısından. Turnuvayı kazanmak için İngiltere'nin şimdilik yalnızca 24 sayıya ihtiyacı var. Şahıslar sahayı bir polis memuru eşliğinde terk ediyor ve sanırım seyirciler de tekrar yerlerine oturuyor. Oyun yeniden başlamak üzere. Evet bayım, dedi polis meraklı kalabalığın arasından kendilerine yol açıp Arthur'un huzurlu bir hareketsizlik içindeki vücudunu bir battaniyenin üzerine yatırdıktan sonra. Belki bana artık kim olduğunuzu, nereden geldiğinizi ve bu küçük numaranızın ne anlama geldiğini anlatmak istersiniz. Ford kendisini bir şey hazırlamış gibi bir an gözlerini yere dikti, sonra başını doğrultup polise bir bakış fırlattı. Ki bu bakış yerküre ile Ford'un Betelgeuse civarındaki evi arasında bulunan 6 ışık yılı mesafenin her bir santimi bütün gücüyle, tüm gücüyle polise çarptı. Pekala, dedi Ford gayet sakin bir şekilde. Anlatacağım. Tamam ama buna gerek yok, dedi polis aceleyle. Her ne olduysa bir daha olmasın yeter. Polis arkasını döndü ve Betelgeuse'dan olmayan birini bulabilmek umuduyla ortalıkta dolaşmaya başladı. Bereket versin ki saha böyleleriyle doluydu. Arthur'un bilinci yavaşça, isteksizce ve çok uzaktan geliyormuş gibi gövdesine doğru yanaştı. O gövdede çok kötü anıları vardı. Yavaşça ve huzursuzca içine girip alışılmış yerlerini aldı. Arthur doğrulup, "Neredeyim?" dedi. Lord's Cricket sahasında, dedi Ford. Güzel, dedi Arthur ve bilinci kısa bir teneffüs daha vermek üzere bedenini tekrar terk etti. Bedeni yeniden çimenlerin üzerine yığıldı. 10 dakika sonra büfelerin bulunduğu çadırda elinde bir fincan çayla otururken bitkin ve yabanıl görünen yüzüne yeniden renk gelmeye başlamıştı. Kendini nasıl hissediyorsun, dedi Ford. Evimdeyim, dedi Arthur boğuk bir sesle. Gözlerini yumdu ve çayından tüten dumanı, Arthur'a göre çayın sanki kendisiymiş gibiydi ki öyleydi, doyumsuzca içine doldurdu. Evimdeyim diye tekrarladı. Evimdeyim. Burası İngiltere. Gün bugün. Kabus sona erdi. Tekrar gözlerini açtı ve sakin bir şekilde gülümsedi. Ait olduğum yerdeyim, dedi duygulu bir fısıltıyla. Sanırım sana söylemem gereken iki şey var, dedi Ford. Gardiyanın bir nüshasını masanın üzerinden Arthur'a doğru uzatırken. Evimdeyim, dedi Arthur. Evet, dedi Ford. Birincisi, dedi, gazetenin üzerindeki tarihi işaret ederek, 2 gün içinde yerküre yıkılmış olacak. Evimdeyim, dedi Arthur. Çay, dedi, kriket diye ekledi mutluluk içinde. Biçilmiş çimenler, ahşap sıralar, beyaz keten ceketler, bira kutuları.
Gözleri yavaş yavaş gazeteye odaklanmaya başlıyordu. Hafifçe kaşlarını çatarak başını yana doğru salladı. Bu nüshayı daha önce görmüştüm dedi. Gözleri yavaş yavaş Ford'un tembelce işaret etmekte olduğu tarihe doğru yükseldi. Yüzü bir iki saniyeliğine dondu. Sonra kutup buzullarının baharda muhteşem bir gösteriyle sergilediği korkunç kırılma sahnesi yavaş yavaş yüzünde oynamaya başladı. Söylemem gereken diğer şey de dedi Ford. Sakalında bir kemik var sanırım. Ona çayını uzattı. Çadırın dışında güneş mutlu bir kalabalığın üzerinde ışıldamaktaydı. Beyaz şapkaların ve kızarmış yüzlerin üzerinde ışıldıyordu. Buzlu şekerlemelerin üzerinde ışıldıyor ve onları eritiyordu. Az önce buzlu şekerlemeleri eriyip çubuklarından kayarak yere düştüğü için ağlayan çocukların gözyaşlarının üzerinde parıldıyordu. Ağaçların üzerinde ışıldıyor, havada dönerek uçan kriket topları üzerinde yanıp sönüyor, görüş perdelerinin arkasına park edilmiş ve kimsenin dikkatini çekmemiş olan son derece olağanüstü bir nesnenin üzerinde pırıldıyordu. Çadırdan çıkıp çevredeki manzarayı gözden geçiren Arthur ve Ford'un üzerinde pırıldıyordu. Arthur tir tir titremekteydi. Belki de dedi ben. Hayır dedi Ford sertçe. Ne dedi Arthur. Eve telefon edip kendinle konuşmaya kalkışma. Nasıl anladın? Ford omuzlarını silkti. Kendileriyle telefonda konuşanlar dedi Ford, hiçbir zaman kendileri için yararlı olabilecek bir şey öğrenmemişlerdir. Ama bak dedi Ford, eline hayali bir telefon aldı ve hayali bir numarayı çevirdi. Alo dedi hayali ahizeye. Arthur Dent'le mi görüşüyorum? Alo evet, ben Arthur Dent. Dur kapatma. Hayali telefona düş kırıklığı içinde baktı. Kapattı dedi. Omuzlarını silkti ve hayali ahizeyi hayali aygıtın üzerine düzgün bir şekilde yerleştirdi. Bu benim ilk geçici anomali deneyimim değil diye ekledi. Arthur'un yüzündeki zaten kederli olan ifadenin yerine daha da kederlisi aldı. Yani daha evde değiliz ve kurulanıp rahatlayamadık dedi. Henüz evde olup havluya sarınıp kurulanmaya başlamaktan bile bahsedemeyiz diye yanıtladı Ford. Sayfa.